Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 4 yıldızlı, 5 yıldızlı yetenek avcıları nasıl toplanır, nasıl bulunur size onu göstereceğim. Arkadaşlar, klasman bölümünde simden maç oynatıyoruz ya, size geçen videoda göstermiştim. GP nasıl kasılır 1 milyonda. O videoda sim maçını yapıyorsunuz ya. Bir de buradan bir yetenek avcısı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, ben çok çok oynadığım için bana neler geldi. Neredeydi takımın? Buradan değil de. Bakın arkadaşlar, 124 tane şeyim var. Yetenek avcısına giriyoruz. Arkadaşlar, Fransa'yı seçmiştim ben de. Bakın arkadaşlar, 1.85 üzeri. Ben bunu kesinlikle almadım arkadaşlar. Bu bana yetenek klasmanda oynadığım için bana bu verildi. Ben de daha yeni fark. Ben bunu zaten daha aldığında çok sevinmiştim. Bak mesela SF. Bakın, bunlar 4 yıldız. 3 tane 4 yıldızım var. 4'müş pardon. Sonra 3 yıldızlı, 4 yıldızlı. Arkadaşlar, ben ne yapıyorum? 2 yıldızlı. Ve buradan bir GP kazanıyorum değil mi arkadaşlar? Klasman oynatıp hem GP kazanıyorum hem de buradan GP, hem klasman oynadığımda 10 maç oynadığımda hem de kendim oynamıyorum, bilgisayar oynuyor. Şöyle 2 yıldızları satıyorum arkadaşlar. Stoper gerekiyor. Aa, buradan satılmıyor değil mi? Neyse arkadaşlar, ben sonra satarım. Kanalıma abone ve aşağıda like atmayı unutmayın. Görüşürüz.